Kocamı affetmiş sayılır mıyım?
Ah bir dakika, bir ikinci şok geliyor, okey.
Çatırdayan evliliğinizde barışma çabalarınızın aleyhinize olacağını hiç düşündünüz mü? Yargıtay kararlarında af, bir suçu, bir kusuru veya bir hatayı bağışlama olarak tanımlanmakta ve bir haktan vazgeçmeyi içeren irade beyanı veya davranış olarak kabul edilmekte. Eğer ki af, boşanma sebebi olarak ileri sürülen kusurlu davranışlardan sonra gerçekleşirse, affedilen olaylar boşanma davasında artık delil ve kusur olarak kullanılamaz. Yani affedilen veya hoşgörüyle karşılanan olaylar boşanma sebebi olmaz. Dolayısıyla kusur durumu değişirse tazminat, nafaka alacaklarınızın durumu da değişir. Attığınız bir mesajın veya birlikte gidilen bir tatilin karşı tarafın tüm hatalarını affettiğinizi gösterebileceğini sakın unutmayın. Avukatınıza danışmadan mesaj bile atmayın.